Herkese merhaba sevgili dostlar. Milyoner Kafa programının onuncu bölümünde bizim eski müşterimiz olan ama aynı zamanda müşterimiz olduğu günden bu yana dostluğumuzu sürdüğü sevgili Salman Ağaç, Salman abi bizimle olacak. Bugün Aydın'dayız. Biliyorsunuz ki e, programımızın temel mentalitesi kafa yapısı ve gerçekten ticari zekasına çok güvendiğim, işini sıfırdan bugünkü konumlara kadar getiren e, müthiş bir ticari zekaya sahip Salman abiyle tamamen milyoner kafa yapısını konuşacağız. Abi e, seni tanıtmaya çok gerek yok. Seni zaten şu an sanayideyiz, herkes biliyor. E,
Sanayide değil bu arada. Türkiye'de herkes biliyor.
Türkiye'de herkes biliyor aynen.
Evet, Türkiye'de ikinci adımız Son Çare. S M X markasının kurucusuyum. Ee, söz verdik Türkiye'de parlamayan araç kalmayacak. Söz verdik herkese arabasını sevdireceğiz sloganıyla yola çıktık. O yüzden Türkiye'yi de geçtik.
Güzel, çok iyi.
Avrupa ve Balkan ülkelerinin çoğunda da bizi bilmeyen yoktur.
İşte bundan bahsediyordum. <laughs>
Hem ürün satıyoruz hem aynı zamanda tabii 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 hem ürün satıyoruz hem aynı zamanda da işte e, ürettiğimiz içeriklerle öne de çıkıyoruz.
Yurt, yurt dışına da satıyordu değil mi?
Yani izlenmelerimiz de bayağı yüksek içeriklerimizden dolayı.
Çok iyi. Türkiye'de gerçekten e, şey anlamında, araç kozmetik ürünü anlamında, araç kozmetik sektöründe hakikaten büyük markalar var ama e, S M X denilen şu an Salman abinin sahibi olduğu marka gerçekten hem Türkiye'de hem de yurt dışında adından fazlasıyla söz ettiriyor.
Hep merak ediyorlar ya S M X açılımı.
Burada gör
Salman X sonsuzluk demek. Salman'la sonsuza. Sen devam et.
<laughs> Burada görmüş olduğunuz gibi burası yeni e, şey binaları. E, başka bir binaları daha var. Buraya taşındılar. Şu an sanayinin tam da ortasındayız. E, araç kozmetik sektöründe e, yüzlerce ürüne sahip olan çok nadir firmalardan birisi. on ülkeye ihracat, e, sıfırdan milyonlarca liralık serüven sevgili Salman Ağaç'ın e, araç kozmetik ürünlerinin üretip sattığı yerdeyiz. Aydın sanayideyiz. Burası sanayinin adı ne?
Üçüncü sanayi.
Üçüncü sanayi bölgesindeyiz. Bu az önce girişteyken de söylemiştim. Buraya yeni başlamıştık. Gerçekten ticari zekasına güvendiğim, kafa yapısına fazlasıyla güvendiğim ve çok çalışan, e, nadir tanıdığım kişilerden birisi Salman abi. Şimdi ben sana birkaç soru soracağım abi. Bu S M X,
<laughs> Sanayinin, sanayinin kötü tarafı bu. Evet, devam et.
evet. Ee, şey S M X nasıl oluştu demeyeceğim. Çünkü onlar değil bizim aslında yapmayı istediğimiz şeyler. Bizim istediğimiz şeyler daha çok e, sen nasıl ilerledin bu yolda? Ben senin geçmişinde çok sıkıntılar yaşadığını biliyordum. E, ve az ürünle başladığını biliyordum. Şu an çok fazla ürün var ve on ülkeye ihracat yapıyorsun. E, ve bu yapmış olduğun ihracatlar perakende olarak değil, toptan olarak yapıyorsun diye biliyorum, yanlış bilmiyorsam. E, bu kadar çok çalışmak Birkaç sorum olacak sana bu minvalde. Bu kadar çok çalışmak seni yormuyor mu? Çünkü ben seni bildim bileli çok çalışıyorsun. Gece ikide üçte Salman abi bana fotoğraf atıyor bilgisayarın başında gece ikide üçte. Sabah yedide sekizde uyanıyorlar. Ee, bu kadar çok çalışmak yıllardan beri bir sürü insanı tüketir. Seni nasıl tüketmiyor?
Yok, şimdi ben e, ikili ilişkileri iyi olan bir insanım. İnsanlarla e, birebir sohbet etmem, ihtiyaçlarını duymam, ihtiyaçlar doğrultusunda ürün yapmam bir kere beni çok mutlu ediyor. E, erken uyanmak zaten beni çok ayrı bir mutlu ediyor. E, hayatı düzenli desem çok değil işten dolayı. E, iş aşkı var.
Evet.
Biz bugünlere nasıl geldik konusuna da dayanırsak, hani bir slogan vardı diyor ya, reklamsız iş yapmak karanlıkta göz kırpmaya benzer. Biz bugünlere e, gerek sosyal medya mecralarında olsun, gerekse Google ya da diğer reklam kanallarında ciddi bütçelerle doğru hedef kitlelerini yakaladık. Doğru insanları yakaladık. İhtiyaçları olan insanları. İhtiyaçlar diyeceksin ki bu kadar marka, bu kadar ürünü nasıl çıkarttım piyasaya? Ben e, eskiden seyyar geziyordum. Yani insanları kapı kapı dolaşıyordum. Son tüketiciyle birebir muhataptım. İnsanlar neyi istiyor? Nasıl bir çözüm istiyor? Bunları çok iyi bildiğim için
Abi bu çok zor bir şey ya ama ben gerçekten teker tek bu hikayesini biliyorum bak, baktığın zaman. Elinde hiçbir şey yok. Bunu mesela bir sürü kişi soruyor. Elinde hiçbir şey yok. Birkaç tane ürün var ve kapı kapı dolaşıyorsun.
dolaşıyorsun. Ve insanlara bana içeri girdiğimde girme içeri, gelme diyordu, gelme. Çünkü şunu çok iyi biliyorlardı Mehmetciğim. İçeri girdiğimde muhakkak bir ihtiyaç yaratıp ürün satıp çıkacaktım. Ve bunu da yaptım. Ama şöyle bir şeydi. Bizim ticaretimiz de halen de öyle. Aydın esnafına da bu arada sonsuz teşekkürlerimi iletiyorum. Bugünlere geldiysem onlar sayesinde geldim. Şöyle bir ikili ilişkimiz oldu. İçeri giriyorum. Usta var ya da yok. Hiç önemli değil. Deterjan koyduğu yer belliydi. Deterjanla bakıyordum. Varsa var, yoksa yok. Bırakıyordum. Ama sağ olsun Aydın'da kimse de bugüne kadar da param kalmadı. Herkes kuruşuna kadar ödedi bana. Adam olmuyordu. Deterjanı bırakıyordum. Bir dahaki turda gidiyordum. Abi sana bir deterjan bıraktım diyordum. Ücretim diyordu. Çıkartıp ödüyorlardı. Ve ama sürekli benden bak, benim bu işi ne kadar sevdiğimi çok iyi biliyordu. Aslında beni bu konuda yönlendiren de müşterim de oldu. Halen de öyle. Ya bu işi yaparsa sen yaparsın. Şöyle bir ihtiyacımız var. İşte şunu yapsan daha iyi olur. İşte bu ürün şunda etkili ama şurada zayıf diyen müşterilerimiz. İşte buna da biz ne diyoruz biliyor musun? Eleştiriye açık bir firmayız. Açık bir kişiyim. Eleştiri. Arkadaşlar başarılı olmak istiyorsanız eleştiriye açık olacaksınız.
Brief alınması gerekiyor. Geri dönüşe.
İyi ya da kötü. Hiç fark etmez. Zaten kötü eleştiri ise seni düzeltmek için en büyük etken o oluyor. Eleştiriye açık olduğun sürece müthiş bir yerlere gelmen kaçınılmazdır.
Doğru.
Eleştiriye açık olacaksın abi.
Bir şey söyleyeceğim. Mesela şey, güzel bir noktaya değindin. Şey diyorsun, adamın parası yok ama ben ürünü bırakıyordum. Mesela çoğu kişi bunu yapmıyor.
Bunu e, ha, nasıl öğrendin bu olayı? Birinden mi öğrendin?
Yok, bunu ben kendim geliştirdim. Nasıl geliştirdim? Şimdi bizde tabii ki yanılma şansımız var mı? İlla ki de vardır. Ama ilk göz temasında, ilk muhabbette, on saniyelik bir analizde ben o adamın paramın öde, paramı ödeyip ödemeyeceğini anlayabiliyordum.
Bu zamanla gelişen bir şey. Zamanla gelişen bir yetenek yani.
Yani benim kendime özgü bir özellik mi desem, ne desem. Ya ben uzun süre konuşmadım. on saniye konuştuğum insana bile arabayı boşaltıp gidesim geliyordu. Çünkü paramın kalmayacağını hissediyordum. Ha, yanıldım mı? Yanıl, yani yanılma ihtimalim yüzde bir bile değildi. Yanılmadım.
Yüzde yüz zaten haklı çıkamazsın da o konuda.
Yani yanılmadık. Ama yanıldığımız noktalarda oldu ama genelde yanılmadık.
Mutlaka insanoğlu çünkü bu. Aynen. Peki sana şey soracağım abi. Ee, çok güzel bir soru soracaktım Salman abiye ya. Çok güzel bir soru soracaktım.
Neydi?
Mesele burası. Ve sen gerçekten orayı iyi doldurmuşsun. Ee, bugünlere nasıl geldin diye bir soru soracağım sana. Ama bunu böyle şey olarak cevaplamanı istemiyorum. Cebimizde hiç para yoktu. Şunu yaptık, bunları yaptık değil. Kaç saat çalıştın? Ee, okuduysan hangi kitapları okudun? Takip ettiysen hangi mentörleri takip ettin? Ve ne kadar düştün kalktın? Ben senin çok fazla sıkıntıya düştüğünü biliyorum bu arada. Ama ne olursa olsun hem özel yaşantında hem ticari yaşantında yaşadığın problemleri geride bırakmak, ki burası çok önemli sevgili dostlar. Girişimcilikteki en önemli noktalardan birisi, hem özel hayatınızda problemler oluşuyor. Oluşmak yani kaçınılmaz bir şekilde oluşacaktır. Hem de ticari hayatınızda oluşuyor ve sen hiçbir zaman pes etmedin.
Özel hayatını işinle karıştırmayacaksın hiçbir zaman. Özel hayatını ayrı bir dünyaya koyacaksın. Özel hayatını e, eğer işinle karıştırırsan o zaman senin battığın noktadır. Personellerinle e, çalışman ya da diyaloğun ya da ilişkin bir personel bir işveren olmayacak. Bir ekip. Ekip ilişkisi olacak. Nasıl olacak? Kendini bir patron olarak görmeyecek hiçbir zaman. Patron olarak gören insan zaten ukala insandır. Kendini bir lider olarak gören insan her zaman o insan için başarı kaçınılmazdır. Gene aynı söylüyorum. Lider olarak bir ekipsin. Çalışanların değil, ekibin olarak göreceksin ve bir aile çerçevesinde, saygı, sevgi çerçevesinde hayatına devam edeceksin, ticari hayatına ve bu da başarıyı getiriyor birlikte.
Peki
Ya kusura bakmayın, sürekli kesiyoruz. Ee, müşteri, yani hayat devam ediyor maalesef. Gelen müşterilere de ilgilenmek zorunda kalıyor ve işletmemize gelen müşteriler de yüzde doksan dokuzuyla tabii ki de bakan ekip arkadaşımız var ama yüzde doksan dokuzuyla birebir ben ilgilenmeye çalışıyorum yetişebildiğim kadar.
Peki sen bu e, şimdi biraz daha az çalışıyorsun eskisine nazaran. Kaç saat çalışıyordun abi? Bu çalışma dediğimiz kavram Ne kadar önemli ve sen kaç saat çalışıyorsun?
Ya bak, şimdi çalışma deyince bedenen çalışmak değil. Biz bedenen çok çalışmıyorum, yalan yok. Ama beynen çalıştın, beyni yordun, işine odaklandın, neler yaparım, projeleri geliştirdin, geliştirdiğin ürünler, yapacağın işler, hangi ülkeye satacağım, hangi ilde daha başarılı olurum, hangi üründe daha başarılı olurum. Buna da ben çalışma diyorum. Şimdi çalışma gelip de iş yerinde oturup ya da belli bir iş yerinde çalışmak da değil Mehmet. Ben şimdi dağa çıkıyorum, dağda da çalışıyorum. Dağda nasıl çalışıyorum? Tabii ki elime kazma kürek alarak çalışmıyorum. Orada oturduğum ortamda ver, sakinliğin verdiği ve oksijenin verdiği performansla orada kafayı da çalıştırıyorsun. O da bir çalışma.
Aynen.
Şimdi çalışma gidip de bir yerde kazma kürek alarak ya da bir iş yerinde sabit bir yerde durmak değil. Çalışma her yerde çalışılır. Bizim çalışmamız e, her yerde oldu. Tatile gittim, tatilde bile çalıştım. Yani illaki laptopu açıp işleri yapmak değil. Oturuyorsun, oturduğun yerde denizi izliyorsun ya da doğayı izliyorsun ve o arada beyni çalıştırıyorsun. Sürekli beyinde askerler çalışıyor.
Ama genç girişimciler böyle değil abi.
Dönüşün ve bunları çalıştırdığın sürece de dönüşün muhteşem ve kaçınılmaz oluyor. Yeni projelerle geliyorsun, yeniliklerle geliyorsun.
Yani sen mesela bu şekilde çalışıyorsun şu an, evet, ama baktığın zaman şu an günümüzde çoğu kişi kendi işini kurmak istiyor. Çok enteresan bir çelişkiden bahsedeceğim.
Evet. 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 Evet.
Kendi işini kurmak istiyor ama aynı zamanda çalışmak istemiyor. Çünkü hemen tek yaptığı şey, konuyu sana çevireceğim.
Evet.
Kendi işini kur, kuruyor, sonra hemen e, kendi bile kurmuş olduğu işte iyi bir dereceye gelmemesine rağmen kartlarını basıyor. Herkese kart dağıtıyor. Biz bu işi yapıyoruz. Yanına da alıyor yedi sekiz tane eleman. Sonra kaçınılmaz bir şekilde batıyor. Sen böyle bir şey yapmamıştın bildiğim kadarıyla.
Ben her zaman
Sen e, kendin birilerinin yanına alana kadar bayağı uğraşmıştın.
çalışacaksın. Ben her sektörde, bu sektörde de öyleyim. Mesela herhangi bir sektöre girsem V I P hizmeti seviyorum ben Mehmet. V I P hizmet nedir? Çok müşteri ya da çok kişi ya da çok ürün satmak, çok para kazanmak değildir. İnsanların ihtiyaçlarını karşılamak bence sana parayı kazandırır. Şimdi yeni nesil nasıl? İş kuruyor. Çok güzel bir şey. Gidiyor, atıyorum bir reklam ajansı kurdu. Örneğin bizim en büyük yaşadığımız sıkıntılardan biri. Ne yapıyor? İlk bir ay bizimle ilgileniyor. Ondan sonraki aylar başka bir firma, başka bir firma, bir sürü müşteri alıp ve yeterince hizmet verememesidir. Neden? Çünkü çok müşteri çok para değil. Ne oluyor bu sefer? Elindeki müşterileri kaybetmeye başlıyorlar. Çünkü diğer müşteriye hizmet veremiyor.
Bu arada biz de bir reklam ajansıyız.
Yetersiz.
Salman abi bizim eskiden <laughs> müşterimizdi. <laughs> bu, bu söyledikleri bize mi geldi şimdi acaba, onu şey yapamadım.
O size değil, bugüne kadar yaşadığımız, bu sadece ben hani kendi sektörüm açısından değil. Başka mesela biz e, ne bileyim güzel bir esans buluyoruz ürünler için. İstikrar yok. Adam bize ilk gönderdi, müthiş. Tamam diyoruz ama ikinci gönderdi ya malzemeden çalıyor ya zam geldi diyor ya bir şeyler oldu diyor. Ya bunlar hep eski neslin bize sunduğu şeyler. Yeni nesillerin pardon. Yeni neslin bize sunduğu olumsuz şeyler. Ben yeni neslin e, bedenen çalışması taraftarı değilim açıkçası. Evet, üreticilik herkes kendi işini yapacak. Üreticilik ayrı bir şekilde. Tabii ki de bedenen çalışılması gerekiyor ama yeni nesil beynen de çalışmak istiyor ama beyni yanlış bir şekilde çalıştırıyor bence.
Bir anda zengin olmak istiyor. Bence en büyük zenginlik başarıdır. Para değil. Başarı zaten parayı getiriyor. Sen başarılı olduğun sürece, kafan çalıştığı sürece, ben şu anda Aydın'dayım ama Türkiye'nin neresine gidersem gideyim, her türlü bir şekilde bir iş kurar, bir şekilde geçinir giderim.
Ama S M X'i S M X'i biliyorlar yani.
Belki çok iyi bir yerde olmam ama bir şekilde geçinirim.
Ben buna gerçekten defalarca kez e, şahit oldum. Yani onlarca kez böyle işte seninle konuşurken S M X falan deyince bir anda bana şey diyorlar, sen S M X'le mi çalışıyorsun? S M X senin müşteri mi falan diye.
Ben İstanbul'a, Ankara'ya gidiyorum, taksiye biniyorum ya da herhangi biriyle karışıyorum ya da bir yere gittim de sen tanıyoruz ama nereden diyorlar. S M X deyince aa tamam biliyoruz diyorlar. Ee, bu da neden kaynaklanıyor?
İşin güzel tarafı.
Biz para odaklı olmadık, marka odaklı olduk. Ee, ya Türkiye'de gerçi şöyle bir şey var. Bir marka iyi bir yere getirmek tabii ki de bir nesil yetmez, yetersiz kalır ama e, on bir yaşında da bir oğlum var. E, kısmet olursa da ona güzel bir marka bırakmayı düşünüyorum.
İnşallah.
E, iyi bir yere geldik.
Güzel.
Kendisi de güzel bir şekilde değerlendirirse çok müthiş bir yere gelir.
Yani e, bir babanın çocuğuna e, miras bırakma savaşı gibi bir şey oluyor şu an baktığın zaman günün sonunda.
Aynen öyle.
Şimdi soracağımız birkaç soru daha var Salman abi. Burada e, senin ticaret yaptığın çok fazla insan var. Ve sen rahatlıkla ticaret yaptığın insanlardan vazgeçebiliyorsun. Onu görebiliyorum. Bu olumlu ya da olumsuz fark etmez. Ee, burada senin kendi kafa yapın var ve bugüne kadar hep doğru bir strateji oldu. Yani vazgeçmenin bir sebebi oluyor. Ee, şimdi insanlar bizi izliyorlar. Muhtemelen senin videoyu da takip edecekler. Sen kendi sayfanda paylaşırsın yine, oradan da insanlar izlemeye gelirler. Ee, şimdi her ticaret yapılan kişiyle neden yollar ayrılır ve e, neden o kişiyle ilişki uzun süre sürdürülmez?
Ya sürdürülüyor aslında şöyle. Benim on beş yıllık sabit müşterim de var. Yok değil. Ya da on,
Sadece ben kendi müşterilerimden bahsetmiyorum. Ben toptancılarından da bahsediyorum.
yani biliyorum on beş yıllık halen dostluğumuzun, ticaretimizin olmadığı, başlangıç ticaretle başlamıştır ama dostluğumuzun devam ettiği insanlar da oldu. Ama benim her zaman şöyle bir felsefem var. Hayata bakış açım var. Kendim yapamayacağım hiçbir şeyi ya başka birine yaptırmıyorum. Neden? Çünkü bir insana, bir kişiye ya da bir bireye ya da bir firmaya bağlı kalmak istemiyorum. Neden? Şimdi ben buradan örnek vereyim. Bizim dükkan biraz büyük burası. Yan tarafta bir boşluk kaldı. Ondan güzel bir örnek vereceğim ben sana. Arkadaşlar dedi ki ya dedi yan taraf boşluk. Buraya güzel bir uygulama merkezi yap. İşte pasta, cila, seramik vesaire hani ürünü de satıyorsun. Ben her zaman şöyle dedim. Dedim ki arkadaşlar muhasebecim bıraksa geçerim bilgisayar başına, faturamı keserim, ön muhasebemi tutarım. Çağrı merkezinde personelim bıraksa geçerim telefona, alırım telefonu, çağrımı da alırım, siparişimi de çıkarım.
Güzel, çok güzel, çok güzel bir örnek.
Depocularım çıksa kargoma geçer, kargomu yaparım. Ya da ne bileyim müşterim gelse müşterimle ilgilenirim. Peki bir usta koydum oraya. Ben sözüne sadık bir insan olarak iş almışım, insanların parasını almışım, söz vermişim, gün vermişim. Ustam orada işi bıraktığında makineyi alıp pastacılığa yapabilecek miyim? Yapamam. Bilmediğim işe girmem. Eğer ben bir ustayla ya da başka birinin yaptığı bir işle varsam yokumdur.
Eğer ben başkasının yaptığı bir işle varsam yokumdur. Kendi yapabileceğim bir işe ben her zaman girdim ve o yüzden de ben şöyle diyorum, biraz kaba olur mu olmaz mı bilmiyorum ama benim hayatta kimseye eyvallahım yok. Kendim yapabiliyorsam ben bir işe girerim. Eğer yapamıyorsam da kimseye güvenip de bir iş yapmam. Bu bir. Bakın yeni nesil için de çok güzel bir önerim var. Bakın arkadaşlar, e, bazen ekip arkadaşları gelirler yanımıza, iş başvurusunda bulunurlar. E, çağrı merkezinde iyi olmayabilir ya da mesajda iyi olmayabilir. Yolları ayırırken sadece söylediğim şudur. Bu işte iyi olmadığın, hayatta da iyi olmayacağın anlamına gelmiyor.
Evet.
Herkesin kendine özgü bir başarılı olabileceği muhakkak bir nokta vardır. O yüzden mücadelenizi bırakmayın. Kendinizin başarılı olabileceği noktaya muhakkak arayıp bulun. Bulun. Deneyin. Nerede başarılıysanız oraya devam edin. Bu bir. Ticari hayatınızda diyorlar ki işte aksesuarcı çok para kazanıyor. Bu işte çok para var, biz yapalım. İşte giyimci para kazanıyor. Bu işte çok para var. Arkadaşlar para her işte var. Her işte. Para kazanmayan bir sektör söyler misiniz? Var mı? Niye o kadar işletme var?
Özellikle Türkiye'de bütün sektörler para kazanıyor.
Niye o kadar işletme var? Düşün giyim, gıda, sanayi, endüstriyel, hangi işte para yok? Her işte para var. Ama yapabilene var. Mobilyada, aksesuarda, perdede, halıda, bütün sek- o kadar, fabrikatör olmuşlar abi, adamlar para kazanmış. E o sek o zaman yani o sektörde de para var. Her sektörde para var. Paranın olmadığı bir iş yok.
Ama neden vazgeçiyorlar?
Yeter doğru iş yapamıyor. Kendi branşındaki bir iş değil. Bilmiyor, yapamıyor, beceremiyor, talepleri karşılayamıyor.
Yatırım yapmaya çalıştığı yer kendisine göre yanlış.
Yatırım önemli değil abi. Parayla her şey bitmiyor ki.
Hayır, kişisel yatırım yapmaya çalıştığı yer yanlış.
Evet, evet, evet.
Yani kendisini yanlış yerde besliyor.
Kendi diyorum ya, az önce bir örnek verdim. Çağrı merkezinde kötü diye ya da atıyorum mesajda kötü ya da muhasebede kötü diye bu adamın iyi bir müdür olmayacağı anlamına gelmiyor ki.
Bugün S M X Allah korusun bütün ürünlerini kaybetsen, batsan, başka bir sektöre girmek zorunda kalsan, çok kısa süre içerisinde istediğin kadar ilerleyebilir misin? Yine bugün şeyine gelir misin? O kafa yapını nasıl oluşturursun?
Yani bu konuma gelmek çok zor.
Söyle, söylemiş olduğun.
Bu biraz Türkiye'deki ön yargılar, işte insanları ikna kabiliyetimiz, e-ticarete bakış açıları, işte zamanda insanları haklı da yani e, tüketici de haklı. Zamanda insanları dolandırmaları, yanlış ürün göndermeleri, işte biliyorsun salatalık çıkıyor, patlıcan çıkıyor gibi.
Bir ara sende de olmuştu. Senin adına birileri senin ürünü satmıştı.
Ee, benim bizim markanın benzerini yapmaya çalıştılar.
Hatırlıyorum yani.
Ben S M X yaptım, onlar H S M X yaptı, M S X yaptılar.
C F X.
Yapsınlar, sorun değil yani, bizi bilen biliyor. Eyvallah, o konuda problem değil ama e, ben Türkiye'de bir de en çok e, dert yanacağım bir nokta şu. Şimdi ben bu ürünleri, bu ilhamlar bana nereden geliyor biliyor musun? Mesela e, ben rakibin, rakibin yaptığını yapmam. Ama rakibin yaptığından ilham alırım.
Bu herkese tavsiye edeceğim bir noktadır.
Zaten birebir kopyalamak doğru değil. Örnek almaktır olması gereken.
Değil. Ama Türkiye'de o yok işte, hazıra konuyorlar abi.
Yani.
Ya hazıra benim yaptığımın ya da başkasının yaptığını ben ben kendim başkasının yaptığını aynısı. Ya yapma abi.
Niye? Bir şey sorabilir miyim?
Bir tık üstünü yap.
Tamam, sana bak, girişimcilikte bir örnek vereceğim sana. Senin söylemiş olduğun konuda önemli bir örnek. Şimdi Türkiye'de bir sürü markayı yurt dışından Türkiye'ye kopyaladılar. Copy paste yaptılar.
Evet, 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 evet.
Aynı birebir. Sadece marka, hatta onedio nokta com bir şeymiş. Geçen gün öğrendim. Birebir aynı şeyi yapmışlar. Sadece adı değişmiş. Düşün. Ben sana bir şey söyleyeceğim. Şimdi diyelim ki ben bu ürünü aldım. Bu arada reklamı da oluyor aynı zamanda. Bu en çok sattığın ürünlerden birisi. Susuz motor biliyorum. Ben bu ürünün aynısını aynı yerde ürettim. Sadece adını değiştirdim. Mem- Mehmet X yaptık. Mesela Akademi Ajan. Akademi X yaptık. Susuz motor temizleme ürünü yaptık. Rengini de yeşil yaptık. Bu kötü bir şey değil ki.
Kötü bir şey. Bak şimdi ne var biliyor musun?
Niye?
Bununla alakalı bir şeyim var.
Senin tutmuş bir ürün var. Bak güzel bir tartışma konusuna geldi. Bu
Hayır, ben sana söyleyeceğim neden kötü. Bak ben bunu iki bin on altı yılında çıkarttım bu ürünü. Satışa sundum. <laughs> Çalma. <laughs> Kayıtta kamera. <laughs> Tamam, iki bin on altıda sonra iki yıl olmuş iki bin yirmi dört. Arkadaşım biri çıkmış. Yani bu emek hırsızlığıdır. Yaparsa biz yaparız diyor. Yok öyle bir şey. Bu emek hırsızlığı. Ama ne yaparsın? Ben o zaman o adama mesela bizim sektörde takdir ettiğim insanlar var. Nasıl takdir ederim? Ben buna üç ay kalıcılık garantisi veriyorum. Adam çıkmış, ben altı ay kalıcılık garantisi veriyorum. Tebrik ediyorum o adamı. İlham almış, daha kalitesini yapmış. Helal olsun. Bu tür kardeşlerimin her zaman arkasındayım. Dostlarımın, bizim sektör olsun, diğer sektörler olsun. Bizim ülkeye, vatandaşa, millete, vatana faydalı, daha iyi ne varsa yapan adamı takdir ve teşekkür ediyorum.
e tamam abi, araç kozmetik sektöründe senden başka onlarca firma daha var. Ve sizin ürünleriniz aşağı yukarı aynı şeye hizmet ediyor. Sadece kimi daha kaliteli, kimi daha kalitesiz. Kimi daha kalıcı, kimi daha çok kalıcı değil.
Hayır, kalıcılıktan ziyade içeriği de değişebiliyor. Ekstra bir özellik daha katabiliyor. Daha müthiş şeyler yapabiliyor. Daha, daha kısa ve daha pratik çözümler sunabiliyor. Mehmet, bu şimdi bunu şampuan diye geçme. Bunlar çok değişik bir olay. Yani şu anda bir kadın bakımına ne kadar düşkünse emin ol bir erkek araba bakımına daha düşkün. Çarpı on. O kadar.
Evet.
Yani e, şimdi Avrupa'da sistem çok değişik. Türkiye gibi değil. Avrupa'da yıkama bulamıyorsun. Yok abi. Herkes kapıda ya da garajın önünde belli bir yerde yıkama alanı var. Ve arabayı aldığı ilk günden itibaren bakmaya başlar. Sıfır kilometre. Ama Türkiye'de ne yapıyoruz? Zurnanın zurtlu yere geliyoruz. Araba gelmiş iki yüz elli bin kilometre. Dizel partikülü dolmuş. İşte hava filtresi dolmuş, yağ filtresi dolmuş, polen filtresi dolmuş. Her şey bitmiş. Yani yetmiş yaşındaki adamın gençleşme isteği, isteği gibi bir şey. Hayır abi, sen gençken kendine bakacaksın ya da araba yeniyken bakacaksın.
Mehmet.
Ürünlerinin güzel reklamını. <laughs> Şey, bu arada Salman abi dobra konuşuyor. Ee, her zaman öyleydi. Gerçekten sadece bu sektöre yönelik değil, girişimciliğe yönelik e, düşünceleri hep gerçekçi şeylerdi. Çünkü her zaman e, çok çalışmanın arkasında olan birisiydi ve kendi markasını S M X diye adlandırdığımız markayı tamamen kendi çabasıyla bir yerlere getirdi. Şimdi bu takdir edilesi bir şey, yalan yok. Bir sürü insan babadan kalan mirasla, cebindeki milyonlarca liralık parayla yaptığı yatırımla kendini bir yere getiriyor. Ama S M X markası günümüzde işte tamamen senin kişisel çaban sonucu ortaya çıktı. Birkaç tane sorum olacak. E, girişimcilikte çok önemli olan etkenler var. Az önce sordum, cevabını alamadım. Konu başka şeye geldi. Girişimcilikteyken abi özel hayat çok önemli. Özel hayatla e, iş hayatını birbirine karıştırmayacaksın diye bir şey değil. Bu sorduğum soru şu. Herkesin başına özel hayatında mutlaka büyük problemler, sıkıntılar geliyor. Senin de başına bununla alakalı e, temel sıkıntılar geldiği için sana soruyorum. Kişiler, girişimciler mutlaka başına bunlar gelecektir. İlk sorum bu, bitirmek üzereyken. Burada bununla nasıl başa çıktın? Çünkü derin sıkıntılar yaşadığını biliyordum. Ama yine de hiçbir şekilde e, işte işi aksatmadı, sabah işine geldi, akşam gecenin bir vakti bütün personeller e, evine giderken kendisi işinde kalmaya devam etti ve buna rağmen milyonlarca lira daha da fazla ciro artışı sağladı. Bunu nasıl üstesinden geldin?
Eve gittim, kapıyı kapattım, işi dışarıda bıraktım, sorunumu yaşadım. İşe geldim, kapıyı kapattım, sorunumu dışarıda bıraktım, işimi yaşadım.
Peki herkes bunu yapabilir mi?
Herkes yapamaz, bu biraz bünye meselesi.
Senin bünyen nasıl böyle?
Hmm.
Sen bünyeni burada nasıl kuvvetlendirdin?
Ben kuvvetlendirme, ben de şöyle, e, ben kindar bir adam değilim hiçbir zaman.
Kimseye karşı.
Ben seksen altı milyon insana hitap ediyorum ve sosyal medyanın birçok mecrasında beni görüyorlar. Bir tane bırak küslüğü konuşmadığım insan bile yok. Yani yok, öyle bir şey yok. Kimseyle ne dargın kalırım, ne küskün kalırım, ne kimseye bir kin beslerim. Ve en büyük özelliğim de şu oldu, hep insanların iyi olması yönünde bir çaba sarf ettim.
Ee, şey son birkaç sorumuz kaldı Salman abiye ve bu e, benim çok merak ettiğim birkaç tane soru var. Ya aslında ben cevabını biliyorum da işte karşı tarafın ne düşündüğünü çok merak ediyorum. Ee, şimdi girişimcilerin ilk yaptığı hatalardan birisi çok fazla para kazanmaya çalışmak ve çok para kazan kazanabiliyor birçok kişi. Çok para kazandıktan sonrasında ise yaptıkları bir diğer hata bu süre zarfındayken maneviyatlarına önem vermeyip sadece maddiyata önem veriyorlar. Ve maddiyat yerine oturduktan sonra maneviyat ortada kalmıyor.
Kalmıyor, evet.
Şimdi sana gelecek olursak bu soruda, bu minvalde sence çok para kazanmak mı çok önemli Bu devirde huzuru yakalamak mı çok önemli?
Bak bunun asıl en önemli şey şudur. Ben her gün mutlu bir şekilde işe gelirim. Ben e, işimi severek ve mutlu bir şekilde yapan bir insanım. İkili ilişkileri iyi, insanlarla sürekli iletişim halinde olan insanım. Mevki ve konum gözetmeksizin bütün insanların fikirlerini, düşüncelerini önemsedim. Adam yani işçi de olsa, işveren de olsa, müdür de olsa, ne olursa olsun bana bir sunduğu bir fikri her zaman önemsedim. Aldım karşıma, bin cümle kullandı ama bir cümleyi aldım, işime yarayanı, onu işimde faaliyete geçirdim. Yani bu nedir? İnsan sınıfı ayırmadım. Önce mutlu olacaksın, parayı kazanacaksın, sonra o parayla da mutlu olmaya bakacaksın. Bu bir. İkincisi, işinde de doğru insanı bulacaksın. Hayatı ona güzelleştireceksin ki o da sana hayatı güzelleştirsin. Sana hayatı, bana hayatı güzelleştir, ben sana şu kadar hayatı güzelleştireceğim. Teminatları doğru bir yöntem değildir. Doğru insanı bulacaksın, hayatı ona güzelleştireceksin ki o da sana hayatı güzelleştirsin. Huzur, başarı, mutluluk, çok çalışmak ama bedeni değil, beyni. Taklitçi olmayacaksın, emek çalmayacaksın, yaratıcı bir beyne sahip olacaksın, üretici olacaksın, vatanını, milletini çok seveceksin. Bu kadar.
Son olarak güzel cevaplar ver, veriyorsun Salman abi. Son olarak bizi e, ciddi derecede takip eden genç girişimciler var. Henüz iş yerini kurmamış olanlar var ve kurmuş olanlar da onlar için de geçerli. Bu girişimcilik serüvenini sıfırdan en sıkıntılı günler ve en sıkıntılı günlerden milyonlarca liralık ihracatlara kadar yaşamış bir insan olarak, dışarıdaki arabaları altında çekebilecek kadar para kazanan bir insan olarak, bütün sıkıntılardan gelmiş bir insan olarak e, girişimcilere son olarak nasıl bir tavsiyen olur? İş kuracak olan girişimcilere, e, girişimden korkan insanlara nasıl bir tavsiyen olur?
Gece yatarken bile düşüneceksin. Sabah kalktığında düşüneceksin. Kendine bir şeyler katacaksın ve çok çalışacaksın. Bu kadar.
Ama çok çalışmak istemiyorlar.
Çalışacaksın. Başka alternatif yok. Para kazanmanın başka alternatifi hırsızlık ya da başkasının hakkını gasp etmek.
Kısa yoldan para kazanmaya çalışmak.
Çalışmadan para kazanmamak, kazanmak mümkün değil yani.
Ama bizde çalış, çalışmak istemiyorlar abi. Bizde bizde istiyor ki kurayım şirketi. Şirket kurmak yedi yüz elli lira, bin T L ya da bin beş yüz T L. Kuralım şirketi abi. Ondan sonra bir iki tane çalışan arkadaş bulalım. Onlar bize satış yapsın ya da işte herhangi.
Evet. Ondan sonra gidiyor lüks bir araba kiralıyor ya da satın alıyor. Çekle, senetle ya da bankanın verdiği krediyle. Üç gün onun havasını atıyor. Çok çalışmadığı için de iki gün sonra da patlıyor. Ondan sonra da iş aramaya çalışıyor ama kendi e, zamanda işveren olduğu için de o konumda bir iş arıyor ama maalesef yok arkadaşlar.
Evet.
Yani öyle bir dünya yok. Çalışın, üretin, e, azimli olun, sabırlı olun. Ben şunun altına kırmızı bir çizgiyle değinmek istiyorum.
Başarı parayı getirir. Para başarıyı getirmez. Başarılı olduğunuz sürece para her şekilde kazanılır. Dürüst olacaksın, başarılı olacaksın. Her şeyi başarman kaçınılmaz olur.
Evet sevgili dostlar, Salman abinin kıymetli düşünceleri, ticarete yönelik, girişimciliğe yönelik, bugüne kadar bir sürü kişinin söyleyemediği şeyleri söylediği için kendisine teşekkür ediyoruz. Bu arada sanayinin tam ortasındayız. Maalesef arkadan çok fazla ses geldi. Umarız bunu e, videoda e, montajlarken sesini kısabiliriz. Elimizden geleni yapacağız. E, Salman abi teşekkür ederim. Bizim için e, gerçekten kıymetli bilgiler.
Rica ederim.
E, bizim yapmaya çalıştığımız şey, cevabını biliyor olsak da olmasak da konuğumuzdan e, en doğru cevabı almaya çalışmak. Herkesin kendine göre bir tarzı, bir stili, bir girişim hikayesi var. Salman abi de çok zorlu bir mücadeleden sonra bugünlere kadar geldi. E, sıfırdan on ülkeye milyonlarca adetlik satıştan sonra bugün böyle bir konumda bulunmak gerçekten de kolay bir şey değil. Yaşanılan bütün stresli, sıkıntılı, depresif günlere rağmen güzel bir konuma e, gelmişsiniz. Düşünceler için teşekkür ediyorum. Bizi ağırladığın için teşekkürler.
Rica ederim her zaman.
E, son olarak sevgili dostlar, Milyoner Kafa programının onuncu bölümünde e, sizlerle birlikte olduk. Yakın zamanda tekrardan birkaç iş insanıyla birlikte olacağız. Yine kafa yapısını konuşmaya devam edeceğiz. Girişimciliğe dair sormak istediğiniz bir soru varsa e, S M X, Bulut, Bulut S M X Kimya olarak aşağı e, Instagram sayfalarını bırakacağız. Sana ulaşabilirler diye düşünüyorum.
Çok rahat. Çok rahat.
Yazabilirler diye düşünüyorum.
Çok rahat.
Bizim zaten sayfamız aşağıda Yusuf bırakıyor. E, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Ağırladığın için teşekkürler.
Rica ederim.
E, kendinize çok iyi bakın. on birinci bölümde görüşmek üzere.
Başta Aydın olmak üzere tüm Türkiye'ye sevgi ve selamlarımı gönderiyorum.